Herkese selam dostlarım. Para X kanalına hepiniz tekrardan hoş geldiniz arkadaşlar. Tüm hatlarda geçerli internet alabileceğiniz çok güzel bir video ile daha karşınızdayım. Bu göstermiş olduğum video sayesinde arkadaşlar, yani bu göstermiş olduğum uygulama sayesinde sizler de hattınıza anında internet alabileceksiniz. Gelin isterseniz hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Ee, bu tür videonun devamı gelmesi için de bizlere destek olabilirsiniz. Like atarak kanalımıza abone olarak bu tür videonun devamı gelmesini sağlaya o, e, olanak <laughs> yani sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi isterseniz gelin hızlı bir şekilde videomuza geçelim. Bu arada arkadaşlar e, kanalımda internetten para kazanma ve internet almak e, konusunda e, video çekmekteyim. Eğer sizler de bu tür videoları seviyorsanız diğer videolarıma da göz atabilirsiniz. Şimdi videomuza devam edelim. Şimdi arkadaşlar yapmanız gerekenler çok basit. E, arama motoruna, yani Google'dan arama motoruna medyadayız nokta com yazıyorsunuz. Yazdıktan sonra arkadaşlar aşağıya doğru inmeniz gerekiyor. İniyorsunuz arkadaşlar burada aşağıya doğru. İnternet kategorisini bulmanız lazım. Şu anda spordayız. Yani sağlık, diyet, bunları geçiyoruz. İnternet kategorisini bulmamız gerekiyor. Çünkü bizim amacımız internet almak. Şimdi internet kategorisini bulduktan sonra ikinci sayfaya geliyorsunuz arkadaşlar. Bakın burada N A P P var. Buna bir defa basıyorsunuz arkadaşlar. Bastıktan sonra uygulama hakkında biraz bilgiler vermiş. Bunları da okuyabilirsiniz artı, artı olarak arkadaşlar. Bu bilgileri okuduktan sonra bakın burada diyor ki uygulama içerisinde kullanabileceğiniz bazı örnek kodlar. Bunların tamamı örnekten ibarettir arkadaşlar. Yani kesinlikle bunlar geçerli kod değil. Sadece örnek olarak yazmışlar. Peki ya biz neden buraya geldik? Şimdi arkadaşlar aşağıya doğru indiğimiz zaman bakın burada indirmek için bir tane link var. Bu linke basmanız lazım arkadaşlar. Neden bu linkten indiriyoruz? Çünkü bu promosyon linki arkadaşlar. Bu promosyon linki üzerinden indirdiğimiz zaman E, ne oluyor? Haliyle arkadaşlar daha fazla internet kazanma hakkı kazanmaktayız. Yani interneti kazanıyoruz kısaca. E, indirmek için tıklayın. Burada da bir video varmış. Bu videoya da bakabilirsiniz. İndirmek için tıklıyoruz arkadaşlar. Tıkladıktan sonra uygulama indirmeniz lazım arkadaşlar. Ben indirdim. Şimdi aça bir defa basıyorum. Uygulama açtıktan sonra arkadaşlar burada üye olmak butonu var. Buna bir defa basıyorsunuz ve kendinize bir adet üyelik açmanız lazım. Hangi telefonunuza internet gelmesini istiyorsanız arkadaşlar o üyelik, yani o numara üzerinden açmanız gerekiyor arkadaşlar üyeliği. Yani şimdi arkadaşlar buradan ben kendi hesabıma giriş yapacağım. Evet arkadaşlar, ben şu anda kodu girdim, kendi hesabımıza girişimizi yapıyoruz. Şu anda kendi hesabımıza girişimizi yaptık. Karşımıza böyle bir panel gelmekte. Burada e, günlük açabileceğiniz arkadaşlar bir tane kutu var. Ama şu anda açamıyoruz. Yani günde beş sefer denememiz lazım bunu açmamız için. Şimdi arkadaşlar peki ya biz nasıl internet kazanacağız? Burada kampanya var. Bu kampanyaya katıldığımız zaman arkadaşlar altın kazanmaktayız. Görmüş olduğunuz gibi beş yüz altınımız var. Sizler kayıt olduğunuz zaman daha fazla altın olabilir. Çünkü promosyon linki dediğim gibi. Şimdi e, hediyeler bölümüne bir defa bastığımız zaman arkadaşlar buradan istediğiniz herhangi bir hediye alabilirsiniz. Bizim amacımız neydi arkadaşlar? İnternet almak. Bu yüzden aşağıya doğru iniyoruz. Görmüş olduğunuz gibi günlük iki yüz elli megabayt internet, beş yüz megabayt internet veya haftalık bir gigabayt internet e, alabiliyorsunuz arkadaşlar. Veya buradan üçü bir arada da alabilirsiniz. Çünkü üçü bir aradanın e, kendi uygulaması arkadaşlar bunlar.
Veya hediye kartları da aynı şekilde satın alabilirsiniz. E, interneti peki ya e, puanım yetmiyor, nasıl alacağım derseniz arkadaşlar, mantık çok basit. Öncelikle yani cüzdan bölümünde bir şey var mıydı? Yoktu benim. Her neyse, şimdi arkadaşlar kampanya bölümüne geldiğimiz zaman bu üçü bir aradanın içerisinde arkadaşlar bir tane kod var. Yani e, üçü bir arada içiyorsanız e, kodu belki görmemiş olabilirsiniz çünkü içinde yazıyor. O kodu şifre gir bölümüne girdiğiniz zaman arkadaşlar sizlere altın vermekte. Bu altından da gelip buradan internet alabiliyorsunuz. Yani mantık çok basit arkadaşlar. E, bu ürünleri aldığınız zaman mesela bundan e, teneke şeyleri de vardı. Kahveleri de vardı. Yani teneke kutudaki kahveleri de vardı arkadaşlar. Onların içinde e, kapaklarında da kod yazıyordu arkadaşlar. O koddan da aynı şekilde çekilişlere katılabilirsiniz veya arkadaşlar altın da kazanabiliyorsunuz. Altın kazandıktan sonra dediğim gibi mantık çok basit arkadaşlar. Geliyorsunuz buradan istediğiniz iki yüz elli megabayt mı iki yüz elli seçiyorsunuz. bir gigabayt mı bunu seçiyorsunuz ve kullanıyorsunuz. Bu kadar basit arkadaşlar. Ben zaten bu uygulama sayesinde internet almıştım ve bu yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Yani aldığım bir şeyi sizlere tavsiye ediyorum. Yani almasam daha öncesinde tavsiye etmem ama aldığım için arkadaşlar tavsiye ediyorum. Kullanabilirsiniz güvenilir bir şekilde. Yani İstediğiniz internet alabilirsiniz veya buradaki indirim kuponlarından da faydalanabilirsiniz. Sitenin linkini açıklama kısmında koydum arkadaşlar. Hatta şey de yapabilirsiniz. Belki koymamış da olabilirim. Medyadayız nokta com yazdıktan sonra ilk çıkan siteye basıyorsunuz. N A P P'ye buluyorsunuz arkadaşlar ve promosyon linkinden indirmeniz gerekiyor. İndirdikten sonra sizler de internetinize hızlı bir şekilde ulaşabilirsiniz. Videomuzun da sonuna geldik. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kanalımdaki diğer videolarda göz atabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.